Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligde kalma mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Troyes, deplasman ekibi Montpellier'i ağırlıyor. Ev sahibi Troyes şu ana kadar gol yollarında etkili olsa da, savunmada çok zorlanıyor. Deplasman ekibi Montpellier'de özellikle savunmada tel tel dökülüyor fakat gol yollarında etkili olabiliyor. Bu maçta her iki ekip de galibiyet için sahada olacaktır. Tempo oldukça yüksek olacaktır bana kalırsa. 2.5 üstü seçeneği ideal görünüyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.66.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.